Müge Anlı'dan bomba bir haber gelmiş ve evleneceğini açıklamıştı. Bu hepimizi çok sevindirmişti. Daha önce evlenmiş ve boşanmıştı Müge Anlı. Bu evliliğinden de bir tane çocuğu vardı. Aslında eşiyle şiddetli bir boşanma dönemi geçirmişti. Şimdilerde ise Müge Anlı'nın yeni eşi hakkında birçok şey merak ediliyor. Müge Anlı'nın yeni eşiyle ilgili size ayrıntılı bilgiyi bir başka videomuzda anlatmıştım. Bu videomuzda Müge Anlı'nın düğününden bahsedeceğim. Müge Anlı'nın düğününe Esra Erol da çağrılmıştı ama Esra Erol bu daveti reddetti. Esra Erol ve Müge Anlı arasında büyük bir sürtüşme olduğu zaten biliniyordu. Bu sürtüşmenin asıl sebebi ise Müge Anlı'nın Esra Erol'un A T V'de kendisine benzer bir içerikte yayın yapmaya başlamasıydı. Müge Anlı bu durumdan rahatsız olmuş, kanala ya ben ya Esra Erol demişti. Esra Erol'un da bu durum kulağına gitmiş ve Müge Anlı'ya küsmüştü. Siz Müge Anlı'nın düğünü ve eşi hakkında ne düşünüyorsunuz? Müge Anlı'nın düğününün cumartesi günü Çırağan Sarayı'nda yapıldığı iddia edildi. Ama bu durumla ilgili net bir açıklama gelmedi. Özellikle düğüne Zuhal Topal, Zahide Yetiş gibi isimler davetli. Zahide Yetiş ve Zuhal Topal'ın da hafta sonu bir düğün organizasyonunda resim paylaşması herkesin aklına Müge Anlı evlendi mi sorusunu getirdi. Arkadaşlar, Müge Anlı'nın düğünü henüz gerçekleşmedi. Müge Anlı'nın düğünü bayramdan sonra olacak. Bayramdan sonra Müge Anlı polis memuru olan Şinasi ile evlenecek. Bu düğünle ilgili size daha birçok bilgi vereceğim. Kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın.